Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Adiyat Suresi beşinci ayetinde Rabbimiz buyuruyor. فَوَسَطْنَ bihi cem'a. Düşman topluluğunun ortasına dalanlara. Evet, hatırlayalım, Rabbimiz Azze ve Celle vel adiyati ile başladı. Ta ki fevesatne bihi cem'aya kadar orada başlangıçta etmiş olduğu vav kasemdir, yemindir ve bütün hepsine bu saydıklarına Rabbimiz yemin eder. Fe yine atıf de diyoruz, bağlaç diyoruz. Satne, vesatne, vesata fiilin köküdür. Bir defa bu surede, dört defada farklı sikalarla farklı şekillerde Kur'an'da geçer. Ee, B harfi cer, onun B harfi cerdir. El, burada H'de damir olarak gelmiştir. O manasında onu, ona, ortasına, oraya manasında onunla e, o şekilde tercüme edilir. Bihi onunla. Cem'a, cem'a fiilin köküdür. Yine Kur'an-ı Kerim'de farklı şekillerde olmak üzere toplam yüz defa geçer. Atlar orada düşman topluluklarını ortalamıştır. Savaş meydanının ortasına dalmışlardır. Yüce Allah Azze ve Celle kendisine yemin edilen şeyin büyüklüğünü ifade etmek için yemin ediyor ve kendisine yemin edilen şeyler Allah yolunda cihad edenlerin, Allah düşmanlarına karşı hızla giden, tırnaklarıyla ateş kıvılcımları çıkaran, sabah vaktinde düşman üzerine hücum eden, tozu dumana katan, düşmanın ortasına dalıp onlara korku ve dehşet salan atlar, atlar, atlarıdır. Kendileri için yemin edilen şeyler bu ayeti kerimelerde anlatılır. Derken onunla, yani o haykırış ile yahut o anda bir topluluğu ortalamışlardır. Bir düşman toplumunu, ordusunu tam ortasından vurup içine dalarak yahut çevirip ortaya alarak mağlup ve perişan etmişlerdir manasına geliyor bu ayeti kerime. Bakın ne kadar az ve öz. Fevesatne bihi cem'a. Yani bütün bunlara andolsun ki düşman topluluğunun ortasına dalanlara diyoruz. Velhamdülillahi Rabbil alemin.